Show TV'nin pazartesi akşamı yayınlanan dizisi 3 Kuruş'un 23. bölüm fragmanının ikinci fragmanında neler olacak? 23. bölümün özetiyle ne olacak? Lütfen bu videoya like atıp kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hemen videomuza geçelim. Öncelikle Şahin ölecek mi konusuna gelelim. Fotoğraflardan da gördüğümüze göre o fotoğraflar bize çok iyi bir kanıt gösterdi. Fotoğraflarda Şahin'in bir yere baktığını gördük. Ve Şahin'in nasıl iki tane ihtimali var. Yani Şahin ölmeyecek. İki tane ihtimali var. Ya Şahin vurulduğunda kurşun geçirmez yelek takmıştır ya da Kartal ya da Efe ya da Çetin onu kurtaracaktır. Ve peki Efe ve Leyla hastaneden çıkacak mı? Ve sonrasında neler olacak? Öncelikle Leyla'nın hastanesinden çıkılması beklendi bile. Çıkacak da bu bölüm çıkacak. Ve böyle bir düşünme var. Böyle düşünüyoruz. Ve Efe komiserin hastaneye yattığını belki diyebiliriz. Çünkü birinci fragmanda Efe komiser ile Kılıç'ın kavgasını gördük. Ve kavga ettikleri için Efe komiser hastanelik olabilir. Peki Neriman öldükten sonra peki fotoğraflarda gördüğümüz gibi böyle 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 bazı kişiler o duruyorlar ve Neriman'ı da tutuyorlar. Ve orada da ne olacak? Kılıç önce mahalleye gelecek ve kapısının önüne Kartal'ın yani eski evinin mahallesindeki evinde Neriman'ın cesedini bırakacak. Ve sonra da Kartallar gelip öyle olmaya başlayacak. Peki Kartal'ın mahallesi böyle ışıklara çıktı. O fotoğrafta Çetin, Kartal falan oradalardı. Efe komiser. Ve oradalardı ve böyle ışıklar açıktı. Ve Kartal mahalle geri mi kazanacak? Kartal mahalleyi düzeltmek için çok şeyler yapmaya devam edecek. Sanırım evini düzeltecek. Evini düzeltecek ve beklenmedik bir işaret çıkabilir. Çıkabilecek. Ve peki Kılıç ve Efe komiser kavgasında sonra Kılıç kime gelecek? Bir anda beklenen dediğimiz çok olacağı net oldu.
Kartal ile Kılıç'ın kavgası net olacaktır. Çünkü onun hedefi Kartal'ın ekibini azaltmak ve Kartal'ı çıtından vurmak diyelim. Diyelim daha iyi olur çünkü. Ve peki Çetin'in ölümü gelecek mi? Çetin ne zaman ölecek? Ölmeyecek mi? Ölecek mi? Belli değildi. Ve sonra da bir karara göre Çetin'in ömrü finale kadar uzatıldı. Ve Çetin artık ölmeyecek. Çetin finale kadar kaldı diyelim. Peki finalimiz 28. bölüm olduğu net oldu. Ve peki kimler ölecek? Kimler ölecek? Şu an Kılıç'ın Kartal'a en büyük darbesi yapacak. Kartal'a en çok hamlesini şey yapacak. Oktay'ı öldürerek yapacak. Yani Oktay'ı Kılıç öldürecek ve Kartal'ı biraz daha zayıflatmak isteyerek Kartal ekibindekileri öldürmeye başlayacak. Kartal ama savaşın kazananı zaten Kartal olacağı net oldu zaten. Dizi mutlu sonla biter. Zaten çukur gibi olacaksa zaten mutlu sonla biter ve mutlu son gibi şu anlık kötü sonla gibi ilerleyebiliyoruz ama mutlu sonla olacağı net oldu. Peki Şahin ne zaman ölecek? Şahin hangi bölümünde ölecek? Şahin hangi bölümde ölecek peki? Şahin'in ölümü ne zaman olacağı daha belli değil. Ve ondan sonrasını zaten size anlatacağız. 3 Kuruş dizisi artık bizim kanalımızda yayınlanmaya başlayabilir. Bu arada onu da söyleyelim. Arkadaşlar şu an 3 Kuruş'un 28. bölümünde final yapacak ve yakında yeni bir dizi başlayacak. Yakında yeni dizi başlayacak. Yeni dizinin adı daha belli olmadı. Başrolleri belli olmadı. 3 Kuruş'un dediğimiz gibi sonuna geleceğiz. Zaten Ay Yapım falan gitti bu. Ekipten gitmeyi düşündü. Bilgilerimiz bu kadar. Videomuz bu kadar. Lütfen dediğim gibi like atıp kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye bye.